Herkese günaydın. Bugün sizlerle lor peynirli pazılı çıtır börek tarifimi paylaşmak istedim. Böreğimin içi için bir demet pazıyı yıkadım, ince ince kıydım. Yarım kilogram lor peyniri koydum. Biraz kırmızı pul biber, karabiber ve tuz ilave ettim, karıştırdım. Diğer tarafta bir adet maden suyu sodasını, yarım su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Yufkalarımı ortadan ikiye böldüm. Şimdi böreklerimi sarmaya başlıyorum. Ortadan ikiye böldüğüm her bir yufkanın üzerine iki yemek kaşığı hazırladığım sodalı karışımdan sürdüm ve böreğin içinden ilave ettim. Şimdi rulo şeklinde sarıyorum. Rulo şeklinde sardığım yufkalarımın her birini ikiye katlayarak fırın tepsime yerleştirdim. Bir miktar sodalı karışımdan arttı. Onun içine de bir adet yumurtanın sarısıyla karıştırdım ve üzerine sürdüm. Çörek otu ve susamla süsledim. Şimdi fırına. Çıtır böreğimiz yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saatte pişti. Çok harika olmuş. Deneyeceklere afiyet olsun.